Merhabalar değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi ünlü bilim insanı, bilim canlısı da diyebiliriz. Yani insan hayvan diye ayırmayalım istiyorum. Ünlü bilim canlısı sevgili Cenk Canlı ile birlikteyiz. Merhaba Cenk Canlı.
<laughs> İnanılmaz bir yarışma programıyla karşınızdayız. Hangisi doğru adlı bu yarışma programımızda sizlere bir olgu, bir duruş, bir eşya göstererek tarifini yapacağız. İki farklı şekilde diyemeyiz.
Nesne ya da obje de diyebiliriz, öyle değil mi değerli dostum?
Çünkü o biraz artistik olmaz. Yani duruş falan çok daha leziz.
Evet, peki o halde bu yarışma programımızda yarışmacılar sizlersiniz. Evet, yanlış duymadınız. Yarışmacılarımız sizlersiniz değerli izleyiciler.
Komşu mu dedin?
Hayır, sizler dedim.
Yanlış duymuşuz.
Yanlış duymuşsun. Evet, nasıl bir yarışma programı? Şöyle bir objemiz var az evvel Cenk amcanızın da söylediği gibi ve bunu her ikimiz de farklı açılardan irdeleyerek ne olduğunu tespit edeceğiz. İkimizin de farklı tespitleri olabilir. Aynı tespiti yapabiliriz. Siz bunun doğru olup olmadığını ya da hangisinin doğru olduğunu bizlere bildireceksiniz. Bu sebeple de programımızın adı Hangisi Doğru?
Hemen objemize bakıyoruz.
Evet, ilginç bir obje.
Bir kıvam olarak bakın. Bu bir konsantre boya. Badana boyası arkadaşlar. Şu şekilde ve bundan yaklaşık bir 50 kilo kadar badana boyası çıkabilir. Ben bu rengi tercih ettim. Başka tabii ki bir sürü rengi de var. Artistik isimler verilmiş. Eğer ben 50 saat onu taşımak istemiyorum böyle kutu kutu diyorsanız, gidiyorsanız bunu alıyorsunuz. Şu şekilde suyla temas ettiği anda kendisi cıvıyor, vıcıyor.
Su mu yoksa tiner mi?
Tinerle rengini açıyoruz. Normal boya gibi. Dolayısıyla şundan sıcak su da olabilir.
Sıcak suya mı koyuyoruz bunu?
Ilık olması önemli. Çünkü sıcaklık çok da fark etmiyor. Bakın zaten şu an bir kokusu yok ama karıştığı zaman suyla bildiğiniz badana boyası kokusunu da veriyor kendisi. Gayet sert bir duruşta.
Sert. Peki nasıl elde ediliyor? Yani bu badananın, normal badananın boya olmadan önceki son hali mi? Yani süzülmüş badana gibi bir şey mi düşünmeliyiz?
Tabii ki yani içine su katılmadan önce zaten badana bu halde. Biraz daha toz gibi bir halde olabilir. İçine katılan bir takım kimyasal maddeler sayesinde böyle katılaşıyor. Yani ziplenmiş badana boyası diye de düşünebilirsiniz açıkçası.
Evet, gerçekten de inandırıcı duruyor. Yani olabilir ama değil. Bu sevgili dostumuz aslında farklı bir obje. Belki bunu genç yaşta olanlarınız bilmeyebilir ama bizim yaşlarda olanlar çok rahat bileceklerdir. Okullarımızda kullandığımız sevgili tebeşirlerimiz vardır. Onların da farklı farklı renkleri vardır. Sarısı, mavisi. İşte bu mavi ham tebeşir sevgili izleyiciler. Ham tebeşir nedir diye soracak olursanız, soracak olurlar mı?
Soracak olabilirler. Yani diyorsun ki bir nevi kütüğü de alıyoruz. Onları normal kereste haline getirmeden önceki hali gibi.
Evet, evet.
Bunu tepeşir şeklinde kestiğimiz zaman tepeşir oluyor diyorsun.
Aynen öyle. Bu tebeşirden önceki son hali.
Peki bir şey sormak isterim. Şöyle yaptığımızda tepeşirde elimize toz gelir.
İşte o bir takım işlemlerden geçtikten sonra o hali. Bu şu an o kadar koyu bir tebeşir ki bundan yaklaşık 4000 adet veya 5000 adet yaptığınız prosese göre tebeşir çıkıyor sevgili izleyiciler. Bu belli bir kimyasalla karıştırılıp tepsiye güzelce yayılıyor ve bir takım pres makineler bunun üzerine zobang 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 inmek suretiyle bu bir makara üzerinde kayıyor ve büyük bir tepsi gibi bir şeyin içerisinde binlerce tebeşir haline dönüşüyor kalıplarla.
Yani şunu diyebiliyor muyuz? Yani biz bunu okulumuza alıp direktman kesmek suretiyle tebeşir haline getiremiyoruz. Önce bazı kimyasallar, tekrar fırınlama falan filan gibi şeyler lazım.
Tabii tabii tabii. Tebeşir öyle kolay basit bir malzeme gibi görünür ama onun arkasında birçok insanın emeği ve birçok makinanın işlemi vardır sevgili izleyiciler.
Yani o alıştığımız tebeşir kutularına konmadan önce o ham maddeci dostlarımız da, toptancılarımız da bunlardan var. Bir sipariş verince hadi şundan kır, şöyle şöyle böyle böyle şu kadar kutu diyor.
Evet. Mesela fabrikanız var, tebeşir fabrikası. Gidip bundan almak zorundasınız. Ham tebeşir alıp onu tebeşire çevirmek zorundasınız. Bu mavi tebeşirmiş gibi duruyor. Evet, mavi tebeşir, bunu böyle direkt işlerseniz mavi tebeşir. Ama bunun sarısı da vardır aynı bu şekilde. İkisini birbirine katmak suretiyle yeşil tebeşir de elde edersiniz. Böylelikle iki ham tebeşirden 3 farklı renk elde etme imkanınız da mevcuttur sevgili izleyiciler sanayide.
Yani ilk üretim bazında bu renk ve öbür bahsettiğin renk çıkıyor. Daha sonra karıştırmak suretiyle mordur, kırmızıdır falan elde ediliyor.
Evet, bunların hepsi renkler birbirine karıştırılarak elde edilir. Genellikle tebeşirin beyaz olduğu zannedilir. Hayır, beyaz tebeşirde yine farklı bir takım renklerin, gökkuşağındaki tüm renklerin birbirine karıştırılmasıyla beyaz tebeşir elde edilir sevgili izleyiciler.
Maalesef yanlış, çünkü her ne kadar bir takım kimyasallarla birleşecek olsa da içindeki tozal yapı dediğimiz tebeşir tozu bir şekilde bunda da olmalıydı.
Tozi
Yani siz bunu karıştırdığınızda bilmem ne oldu da şu da bu da falan gibisinden o bir toz diyor, bildiğim partikül.
var. İşte bak buraya dökülmüş. Bak burada bir tane tozu var. Toz daha mı küçük olmalı? Aa, partiküllerine de ayrıldı.
Tabii ki. Dolayısıyla sırf tozsuz olması sebebiyle zaten siz de şimdiden tahmin ediyorsunuzdur ki bu esasen bir badana boyası. Bunu karıştırıyoruz suyla güzelce ve de ne yapıyoruz? Duvarımızı boyayacak güzel sıvı boyayı elde ediyoruz.
Şimdi Cenk amcanızın söylediği biraz inandırıcı gibi gözüküyor. Çünkü karıştırıyoruz falan dedi. Burada da sanki karıştırıldıktan sonra anında kurumuş bir badana boyası izlenimi verilmiş ama öyle değil sevgili izleyiciler. Bu ham tebeşirler doğada macuni halde bulunurlar ve bu macuni hale bir takım kimyasallar ekleyip soğuttuğunuzda, dondurduğunuzda aynen bu şekilde kas katı sert bir daş gibi olurlar sevgili izleyiciler.
Şimdi Erdem amcanız biraz konuştukça saçmalamaya başlıyor açıkçası. Çünkü yani Şimdi çünkü o değil ya. Şimdi ona bir şeyler uydurayım, bir şeyler kılıf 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 üstüne derken gerçekten o kadar saptı ki inandırıcılığı maalesef iyice yok oldu. Ama zaten doğrusunu siz de biliyorsunuz ki bu bir badana boyası.
Alakası yok. Alakası yok. Siz de biliyorsunuz. Yani birazcık How Do They Do It adlı programı izlemiş olanlar benim söylediğimin ne kadar inandırıcı olduğunu ve ne kadar doğru olduğunu görürler.
Bu badana boyasıyla dediğim gibi her türlü rengi var ve her türlü rengini istediğiniz şekilde alıp 50 saat taşımadan o tenekelere para vermeden bu olayın gerçeğini elde edebilirsiniz.
Zaten hiçbir şekilde kekelemediğim, efendime söyleyeyim tökezlemediğim, sürçülisan etmediğimden de doğru söylediğim çok rahat anlaşılır.
Evet, artık olay sizde sevgili izleyenler.
Karar sizin. Hangisi doğru?
Yorumlarınızda bekliyoruz.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.